Bakın biz neredeyiz?
Oo, ya bu telefon çok güzel çekiyor ya.
Bak. Sonra rahatsızlanıyorsun. Duydun mu? Bunu ben yiyeceğim.
Bari bakarak yeme.
Bütün herkes şimdi seni linçlesin. Bak.
Çekil.
Ben vicdanlı bir adam değilim. Gelme peşimden.
Gelenek haline mi geldi acaba yeni yılda buradayız? <laughs>
Ne yapıyorsun dedi?
İnşallah gelir. Kameranın önüne geçtim. Tamam sensin.
Bana yapıyor. Burada bir şeyler yapıyor ya, yemek istiyor. Tiz bir sesin var. Kulağımı acıtıyor. Evet Milka, anlat. Anlat. Anlat, bağırmanın sebebini anlat. Tripod'dan da korkuyor.
Artı
Kendim hiç çıkmamış.
Kaynana dilleri de piyasada çıkacak mı?
Kendimi çekmeyi unutmuşum gene.
bunlar var.
Abi bu ne ya?
Burada başka ne var? Bunlar hediye paketi.
Evet. Hemen alayım siyah. Siyah bana bir uzatır mısın bebiş?
Sizinkiler bunlar.
Bu dökülüyor mu?
Bunların biri yanıyordu.
Aa.
İkisi de yanmıyor.
Al bakalım Banu Alkan.
Bak o yanıyor. O var ya senelerdir yanıyor. Hiç pes etmiyor.
Ama
Şöyle bir çek bakayım bana.
Başladı orta. <laughs> iki bin yirmi dört.
Bilemedeyiz yazacağım.
Hoş geldin iki bin yirmi beş yaz bence. Şunu muzu koyalım ortaya.
Humusumuz.
Üstüne toplar.
Bebeğim ya gel gel.
Tatlılarımız.
Şu bacağım olmamış.
Humusumuz.
Şöyle çek.
Bacağım olmamış diyor ya. Gerçekten delireceğim yani. Şimdi ortaya yemekleri koyacak yer kalmadı. Şunlarımız var. Bunları bunun etrafına koyayım.
Bunun boyu çok yetersiz geldi bana.
Milka bana listeyi çıkmayalım.
Tabak benim suçum ne abi?
Sen kendin dedin ya bugün çocuğa.
Ha? Ne? Tam da bir esmer, esmer zannettim biraz.
Biraz gitmiştik sandım birader şöyle.
Hiç esmer.
Kaçışın yok. Bugün yakalandın artık.
Buraya.
Tamam.
İyi de olmadı, bu kaldı burada.
Tamam onda da kaldı işte.
O bir, bir dediğin doğru da.
Tamam onda da kaldı işte. Tamam onda da kaldı bak.
Çevir ters gene.
Şu, dur bakayım bir daha ters çevirelim.
Ters çeviriyorum ve köşeleri bu sefer içe doğru katlıyorum.
Tamam işte.
Ne oluyor lan?
Olmadı.
Ne oluyor lan?
Şunları içe doğru katlıyor.
Tamam.
Şunu en baştakini.
Bir şey diyeceğim, onu böyle ince
Hepsini hepsini.
Ve çam ağacı şeklindeki peçete hazır.
yaprağına ayırıyor. Ayırıyorsunuz mu? Hani kağıt gibi kısmı var ya. Öyle yapılıyor.
Evet.
Ay, ikiye ayırıyorsunuz mu? Bir katı.
Hayır.
Tamam işte hazır.
Nasıl hazır? Bu ne biçim çam ağacı?
Hayır olmadı.
Buradan fışkırmış.
Bir daha. Dur dur dur. Açayım ben bunu baştan.
Sen de buradan başla yap.
Nereye bakayım?
He.
Ne yaptı şimdi? Bunu bir katladı.
Biraz aşağı katlayacaksın. Ay eşit değil. Hı.
Tamam.
Bütün şeyleri böyle mi yapıyor?
Evet, bütün katları katlıyoruz.
Evet. Çok hızlı yapıyor bu kadın.
Bir de bunda iki tane var. Ters.
Bak dur, bu daha güzel yapıyor. Bak şöyle yaptı. Tamam mı?
Hı. Evet. Ters çevir şimdi. Bir dakika şimdi.
Oldu işte.
Ne yaptı o en son? Ya öf ya.
Oldu işte.
Oldu.
Bunun da başına da süs koyuyor. Oğlum Milka.
Ama ters işte, şuralara çatal bıçak koyacağız.
Tam böyle. Değil mi?
Ya tamam, şuraya koyup şuralara çatal bıçak koyacağız.
Tamam. Bak ben profesyonel oldum şimdi bunun bak. Bu bir.
Tamam işte ya.
Yapılır. Şimdi herkese onu gösteriyorum. Şu bir. Tamam mı? Bu peçetenin katlarını alıyoruz. Eşit olacak şekilde
Biraz geniş aralıklarla yap.
geniş aralıklarla pardon bırakıyoruz. Şu mesafeler
Bir parmak ölçüsü.
bir parmak <laughs> üçgen haline alıyor. Tamam mı? <laughs> Bunları da içine içine
Burası içine
aynen içine içine katladığımızda
Şeyi bitti. Şarjı bitti yani resmen.
bu en sondakini de şöyle katlayacak şekilde. Tamam. Mükemmel.
Ay, harika oldu.
Seri üretime geçtik. Bir tane daha mı
Evet, herkese yapın.
Al.
yapılacak? Onu sen yap kanka.
Tabii. Yap yap.
Sen yap yap.
Ben yaptım işte.
Sen yaparsın, yap yap. Sen yap.
Oğlum tamam işte ben yaptım oldu işte ya.
<laughs>
Yaptım bak.
Getir çekelim.
Bu benimki.
İlk çam ağacı.
<laughs>
İlk insan gibi.
Tarihteki ilk çam ağacı.
Şu en güzeli şu oldu. Şu.
İşte şimdiki daha güzel olacak dördümüz.
Evet.
Yeter artık, hepsini çekemem. Şarjım bitti.
Tamam çekme çekme.
Hadi gidiyorum içeri.
Şu an kayıttayız değil mi? Kırmızı yanınca.
Yanıp sönüyorsa kayıttayız.
Evet. Saat şu an yedi buçuk ve hala nasıl dönüyor bu?
Belma gıcıklığa bak.
Aşağı indir, indir. Çok güzel olmuş. Bunlar çok güzel olmuş.
Aşağı eğdir derken?
Ya aşağı indir elini. Şuraya üç kere basınca.
bir, iki, üç. Vay. Evet şu anda ne bu, kalamar mı? Kalamarımız bir yerde pişerken, ka- karidesimiz pardon.
Karides.
Karidesimiz bir yerde pişerken bir yerde de enginar, sebzeli enginarımız. Bir yerde miniş birazdan Kylie Jenner'a dönüşecek. Salata yapmış.
Çok yaşa.
Bu ne hayatım? Şeyi mi doyuracağız? Or- ordu mu doyuracağız?
Çok yaşa.
Kız ne oluyor?
Ordu mu doyuracağız?
Ne alaka?
Niye bu kadar çok yaptınız?
Salata işte.
Yılbaşı bereketli.
Evet. Masamızın son durumu nasıl acaba? Evet. Şu peçeteleri ben yaptım. Şurada bir
Hayatım hoş geldin.
tatlılarımız.
Nasılsın? Çok güzelsin, harikasın.
Masa yavaş yavaş şekilleniyor. Tabii ki şöyle bir ağacımız, alkollerimiz ve tabii ki de
Dört tane pırlanta yerde. Harika, çok özlemişiz değil mi Murat? Gerçekten burası ev gibi ve
T V sekiz.
Mazlum fırını göstermedi.
Evet, fırını hemen göstereyim. Fırında ne var? Fırında bir ben yokum. Fırında somon var. Şu an güzel pişiyor.
Altında patatesler var.
Patateslere de bakalım. Patatesler gözükmüyor.
Gel sana şey göstereyim bir dakika. Şuna bir bakmam lazım.
Karideslere.
Tereyağında şu an kavruluyor.
Wow.
Sonra güveçlerle fırına girecek. Burada garnitürümüz var enginarla.
Süper.
Şimdi gelin benimle. Burada sebzeli falafel köftemiz var ama bunu bir çıkartalım.
Allah Allah. Siz nereden öğrendiniz böyle şeyleri yapmayı ya?
Çıkartamıyoruz. Bu niye böyle oluyor? <laughs> Bunu bir çıkartalım.
Evet. Backstage.
Köfteleri. Köfteler olmuş. Tam zamanda bakmışız.
Bir tane deneyebilir miyim?
Arkadaşlar.
Adettendir.
Sana çıkartıyorum. Bunu durduralım. Bir dakika, çok sıcak. Bekle biraz soğusun.
Ya bana fark etmiyor ki hayatım.
Şurada kalsın, biraz soğusun öyle ye. Yanarsın.
Bunları
Kendime bir Reels videosu yapacağım. January, February, March, April, May, June, July. Neyse sonra sileceğim için gerek yok yapma.
yapıp ne yapacaksın? Yani ne çekeceksin?
Reels.
Neyi koyacaksın o aylara?
Ya Ocak'ta, Şubat'ta hepsinden birer tane fotoğraf koyuyorsun.
Ya. Bunları böyle bir şeylere batıracağız. Çevir kamerayı öne. Oraya koy ondan sonra.
Ne yapayım?
Şuraya üç kere bas. Heh, oraya koy, koymak istedin ya az önce. Oraya koy, çeksin kayıtta.
Şu an kayıtta mı? Şöyle bırakayım mı?
Bırak. Ya bu olmadı.
Bu konularda çok iyiyimdir biliyorsun. Bak şimdi.
Bir tanesi olmadı. Batırırken parçalanıyor, dikkat et. Biraz aşağıya doğru batır. Altı parçalansın, parçalanacaksın.
Krakeri yedim.
Ay burada kamera var.
Mazlum yaptığına bak. Bol. Çubuk krakeri ye ye. Sana gel kopya çek, kopya çek. Sal ya.
Pes kere pes. Dur bakayım. Sorry, sorry, sorry. Şuna batırabiliriz herhalde.
Neyi?
Şey süsleyeceğiz ya.
Hadi puzzle yeteneğini konuştur. Al. Kameraman sensin.
Vay vay
Gerçekten güzel yapar.
Hadi bakalım.
vay vay.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra gecesi var.
Sıra gecesine hoş geldiniz.
Aman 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 aman.
Acı mıdır çok acaba? Ona göre alayım.
Urfa'dan değil ama Balkanlardan gelen çiğ köfte partisindeyiz.
Çok değildir ya.
Urfa'dan değil ama Balkanlardan gelen. İri bulgurlu mu olmuş sanki?
Oy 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 nasıl tırmanıyor? Gel tamam gel.
Acıymış biraz.
O zaman şunu da alayım.
Milka'ya da verelim mi?
Tırmanıyor benim için de değil ha. Bu, burayı daha net görebilmek için.
Ama ben beğeniyorum. Yani hoşuma gidiyor yaptığı şey. Nasıl hazırlamanı bekliyor? Hamile o.
Yengem mi yapmış?
Lezzetli.
Müşerref ablam.
Hmm.
Buradan Müşerref ablamıza saygı
Ne iş yapıyorlar? Gidin arkadaşlar.
saygılarımızı, sevgilerimizi.
Çocuklarına söylemiştim YouTube kanalınız olduğunu. Onlar abone size.
Aa.
Çok güzel olmuş Müşerref abla. Daha yemedim ama.
İsimleri neler?
Bilmiyorum ki hangisinin adını açık hesap.
Hayır, çocuklara selam söylesin Mazlum.
Selen, Adem, Deniz,
Mazlum gel.
Selamlar. Çok şanslısın. Her gün bunu yiyordunuz için.
Selen, Adem, Deniz,
e, Muzaffer.
Muzaffer. Çok güzel olmuş.
Üç tane oğlan mı var?
Selen kız.
Ha Selen, pardon Selim anladım. Selen, Adem,
Deniz, Muzo.
Muzaffer.
Muzaffer. Hepinize saygılar. Şu an rızkınızı yiyoruz ama.
<laughs> Ve ifşalandık.
Kameralara yakalandı.
Ve ifşalandık.
Şurayı çeksene bir, çok iyi gözüküyorlar.
Evet arkadaşlar.
İşte ben bu yüzden ben.
Fırında somonumuz var.
Tamam ağlama gel.
Şahane gözüküyorlar.
Ya çok güzel olmuş.
Şöyle açıyoruz. Oo, buhar çıktı.
Oo, bayağı güzel olmuş ha.
Buharlandık ama. <laughs>
Milka, yiyecek misin kral?
Mix.
Şimdi bir dil atsa var ya, yemin ediyorum götürecek parmağıma kadar bırakıyorum ben bunu.
Nasıl güzel ya.
Şimdi daha tamamlanmadı ama
Yaşlanmıyor mu demişti. Bir şeyler demişti.
soframıza geliyoruz.
Ama çok bir değil mi bu ya? Bence bu çok ya. Bu hepsini dökmeyeceğim ben.
Bu masa ne böyle ya? Olay. Arkadaşlar bu gece galiba katliam var. Mide spazmı geçirebiliriz.
Dedim ki Belma olsa bunun için ayrı çatal çıkartmış. Fena gibi.
Değil mi?
Evet, şimdi burada neler oluyor arkadaşlar?
Aynen doğru.
Ne zaman demiştin?
Kaç yaşında ki?
Çok tatlısın.
Gör. İki tane hanım çiğ köftelerini yerken ben burada patates haşlıyorum arkadaşlar.
İşte sonra da diyorlar ki
Ha, sonra yemeği ben yaptım. Yok bilmem ne yaptım. Bunun süresi ne?
Tam başlattım.
<laughs> altı dakika.
Bak bak bak.
Yapıyorlar ya böyle.
Nesin sen, çiğ köfteci nesin ya?
Çiğ köfteci Ali Usta var ya.
Şöyle ver. Şöyle.
Bak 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 buraya bak.
Ay gerçekten öyle bağırıyor.
Mazlum. Mazlum verirken çevir. Mazlum verirken çevir falan verme.
Şöyle ver.
Eski, eski çiğ köfteci.
Verirken çevir.
Nasıl yapalım?
Kucak bebeği. Hadi ilk siz çekelim biz.
Öyle mi yapalım?
Niye?
Geçin.
Vlog çekeyim sizi biraz.
Benim şu omuz eteğim gözükmem şöyle.
Senin bir açık omuzun da gözüksün.
Ben çekeyim sonra beni yönlendirin, tamam mı? Aa, Milka da gelmek istiyor.
Tamam çekeceğiz.
Allah seni kahretmesin Milka.
Gel Mika, Mika, Mika gel.
Gel buraya gel.
O da gelsin, bir şey olmaz, o da.
Dur bir tane sonra ha.
Hayır, o bizimki.
Bizimkini verin.
Bizimki ver Mazlum iki dakika arada ne yedin ya?
Hiçbir molayı pas geçmiyor. Işıkları kapatıp sana da çekilelim gece sonu böyle.
Tamam.
Yılbaşı
Olur.
Ben göbeğe bakıyorum. Göbek oluyorsa çekiyorum.
Sen bebek misin ya?
Başka
Bir kısa çıkıyorum değil mi?
Simsiyah upuzun.
Şöyle bir çeksene beni.
Yapmamış Taraftan al. Sonra çıkmış.
Gitmelerin çare olmadığını biliyorum.
Koyuyor
Çünkü uyudu aptal.
Gitmekten başka çare olmadı.
Ona yaş.
Yegane insan bebeği.
Çocuk gibi ya.
Anladım.
İnsan bebeği.
Anladım. Uzun söze gerek yok. Ben sana kavuşmayı...
Aşkım. Birazdan iki bin yirmi dörde gireceğiz.
Hiç ayrılma.
Birazdan dediğim on saat.
Yıllar seninle.
Yani duygusu, kalbi, ruhu, bir de hem o oyuncu ama ya geleceğiz.
Arkadaşlar şu soframıza bakın ya.
Duyguyla e, etkilenmesini ifade etmesi de beni çok e, hoşuma gitti.
Bu nedir bu? Bu, bu nedir yani? Bu nasıl bir sofradır ya?
Çok teşekkür ediyorum.
Şunu da dolaba götüreyim.
Değil mi aşkım?
Şimdi Fırtınalar benim oyunculuğa başladığım ilk dizim.
Bugün full telefondasın ya.
Evet, bugün Instagram'a çalışıyorum.
Keza Ebru'nun da dizisiydi.
Ben de böyle çekiyorum koca tripod elimde.
Bir kader arkadaşlığı, bir rol arkadaşlığı ve bir diziye ilk adım atma e, hadisesi oldu.
Şöyle aşağıdayım. Elbisem de böyle böyle arkası da açık. Sırtı.
Şimdi yıllar var, hatıralar var, anılar var, Nal Küpeli var.
Göbüşümüz de böyle. Böyle.
O diziden
Yapacak bir şey yok. Ben de tebrik ediyorum seçimlerle beraber.
Bu kadar sabredebildim.
Meryem Uzerli bir daha da ağlarsam diyor.
Şaraplarımız da geldi.
Bira mı açtı?
Bu yıl benim yılımdı. Tam anlamıyla. Bak askere gittim.
Evet.
Terfi aldım.
Züber.
Çocuğum olacak. Bu sene de sizin seneniz olsun inşallah.
Gerçek atıştırmalık.
İnşallah.
İnşallah. Benim zaten tek sayıda bir yılım olmaz.
Hepimizin senesi olsun.
Çiftlerde daha şanslıyım.
Öyle mi?
Evet.
Buna da mı dikkat ettin?
Benim hiç ama bu yıl benim yılım olsun gibi, hiç şöyle olsun böyle olsun gibi bir hayalim yoktu ya.
Benim, benim hiçbir zaman olmuyor ki.
Benim de.
Hayallere dalma. Bu bizim yılların çokonutu.
Akışında olursa oluyor ama güzel şeyler hep çiftte başıma geldi.
Şimdi de baklavamız için baklava.
Yeter.
Umarım güzeldir.
Niye o kadar yeter?
Yeter, ben sonra alırım belki.
Tuz dökün.
Buradan.
Baksana esnek çok.
Tuz atmadım gerçekten.
Nerede dersen orada.
Balık
İşte dimdik ayakta.
Balık Balığı daha kıyamadım. Bozmaya dur.
Unlimited yedi kablosuz dikey süpürge.
Bu ikilinin yanına sarımsak olur mu?
Olur.
Tam bir boş.
Yiyorlar mı?
Şeyle benim yanıma.
Arkonem'in E vitamini ve avokado yağı içeren değerli
Yenmez mi ya?
<laughs> Şerefsiz sebze köftesi verdim ona, ne güzel yedi.
yağlar serisi kuruyan ellerinizi rahatlatıp cildinizi yeniler. Türkiye'nin bir numaralı el vitamini
Aferin aşkım.
Zaten şaşırdım, o bir şey mi yiyor diyecektim, orada laf kaynadı.
Arkonem. En değerli giysiniz cildiniz.
Sessiz sessiz duruyordu.
Yalnız efsaneymiş ya.
Godiva şefleri yeni yılı tutkuyla karşılıyor.
Hangisi, ekmek mi? Tamam mı?
Ekmek de balık var.
Özenle tasarlanan şekli ağızda eriyen hayat çok kolay.
Ben de ikisini de çok beğendim.
Lezzeti güzel de.
Bence onu
Tefal.
Küçüldü. Yanlış bir şey yaptık ama ne yaptık? Hmm,
Bu yaz rengarenk gelecek.
yok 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 pardon.
Mazlum geçen sene burada girmişti yeni yıla sanki.
O yüzden onu bıraktım.
Şuradan şu camdan şuraya gidelim mi?
Altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Dokununca Şaka yapmadım Yolumu söyle böyle ya sana dokununca.
Arkadaşlar yap.
Paşam da paşam, evimin direği, gözümün bebeğim kocam. Bak dikkat edin, benim diyor.
Kocam da kocam, paşam da paşam.
Gel.
Babam hızlı geliyor.
Geliyor. Hu hu. Milka diyor ben bu kadar hareketli değilim.
Milka bizi deli görünce kendisi durdu ama.
Evet.
<laughs> Deli deli görünce.
Yetişemeyeceğim ben bunlara diyor.
Gel gel. Sen de geç bize.
İyi ki doğdun.
Kırma kalbimi bir hüzünlü vedayla, bir sorsan halimi, siz nasıl
Ay şarjım bitiyor. Dur.
Manyaklar ya.
yaşıyor?
Da vardır ya bir tane o.
Aynen. Kumarmatik.
Ben beleşe oynamam.
E anlat hani. Şeyini anlat. Ee, yeni yıl dileklerini falan anlat. Ne bileyim. Evet istiyoruz onu.
Dünya barışı istiyorum. Kimin biraz rahat bir nefes almasını istiyorum. Kendime, Milkoşuma, hocama, anneşime ve babişime sağlık istiyorum.
Bunlar da artık şey de koymuyorlar.
O sizin istediğiniz şeyi söylemeyeceğim.
Söyle.
Neye koymuyorlar?
Söylemeyeceğim.
Söyle.
Ben de bir bebiş istiyorum.
Tabii. Bilye.
Ay, duydun Eniş.
Otur otur ya. Burada mı içelim gel.
İsmi belli olmayan yeğenimi arkadaşını yapmak
Şey mi o rakıdaki gibi?
Bilye koymuyorlar artık.
istiyorum.
Ha biliyor.
Evet.
Baksana boş.
Bizim gibi olmaları lazım.
Sahte mi satıyor piç acaba?
Yok.
Sen?
Hepsi öyle.
Ben
Niye
Yurt dışından
başlıyorum.
ki acaba?
aldıklarımız da öyle. Artık yap koymuyorlar bilmiyorum.
Ben öncelikle sağlık
Kafana göre koy koymuyorlar.
Şerefsizler.
istiyorum bebeğime, kendime, mazluma, anneme, babama, abime. Sağlık.
Bu
Be- bol bereket istiyorum. Para de, para istiyorum ama bereket istiyorum öncelikle. Yani bereketli olsun yani.
Bereketli bir para istiyor.
Üç kuruşun varsa bereketliyse o sana çok daha fazla gibi geliyor. geliyor. Bazen de trilyonların oluyor ama hiç paran yokmuş gibi olabiliyorsun.
Onlar yeni seviyor.
Ben. Sonra bir tane
iki bin bak iki bin yirmi dört olmazsa iki bin yirmi dört olmazsa bile iki bin yirmi beşte bir tane
bereket ama para değil. Şaka. Şey perte çekmiş ama
Ama
<laughs> Mazlum arayacak.
boyamışlar kırmızıya.
Aldığınız arabayı gelin alın benden.
<laughs> ben masraf
Sanayiden çıkamıyor.
Şu sofrayı göstereceğim size gene.
masraf aksine kıyak yapacağım diye masraf.
Sanayiden çıkamıyoruz.
Bunlar böyle başladılar. Bizim şurası da şöyle. Benim bir kadeh şarabım on saattir elimde. Küçük küçük bitmesin diye.
Kesin ya bak görürsün.
sekiz.
Ama bende var.
Bende de var.
altmış yedi. Bende var.
Bende altmış sekiz var.
aa kart çekeyim.
Bu ne birader? Cebinden mi çıkartıyorsun şeyleri?
Bende var.
<laughs> Harbi mi diyorsun?
Ne anasını?
Neyle oynuyorduk?
Öyle başlayan kartlar kazanamıyor.
Hemen işte.
Geliyor.
Takip ediyorum.
Kanka oyunu biliyor musun? Alttakine bakmıyorsun değil mi?
Hayır ya.
Ah siktir, seksen bir.
seksen bir mi?
kırk.
kırk mı?
Evet. yirmi dokuz. yirmi iki bende var.
Kaç kaldı?
iki.
Ben iki taş mı kaldı?
üç.
Üç bende de var.
Ah bende.
Bir dakika dur. Son durumu alayım dur.
Ben, ben var biz kırk yedi ile sekiz aynı.
Sende kaç var? Dur. Dur. Kaç taş? Kaç taşın var?
Birinci ilan edelim.
Üç mü? Sen, sende kaç var?
Bizde ikişer tane var, iki sayı da aynı.
Hadi bakayım. seksen bir.
seksen bir. Aşkım on dakika önce geldi.
Yeeeeh!
İki kere, iki kere birinci
Canım.
Bir dakika ya.
oldu.
Benim.
Valla yeri mi soktu?
Ay aşkım sokmadı. Elimde tuttum. Seni birinci yapacaktım zaten.
Senin namussuz sen.
kırk yedi. Kanka kırk yedi geldi.
Ben kaçırmışım sayıları ya.
Ve altı geldi.
Anasını satayım kabus mu?
Başka yok mu?
Yok var.
Vardır ya. Nasıl yok?
Al.
Şöyle koyalım size. Sizi hemen güncelleyelim Buse'nin telefonundan. dört on altı. Biz kahve yapıyoruz. Bu saatte kahve içeceğiz. Çok güzel.
Bu, sen nereden buluyorsun burada antin kun?
Çubuk da alın biraz.
Bilmiş bunlar açılıyormuş.
Açılıyormuş vallahi, ben de silerken öğrendim.
Milka'ya bak.
Bayıldı.
Evet, ne konuşacağız?
Seni konuşuyorum.
Günaydın. Günaydın denilebilir mi bilmiyorum çünkü saat iki buçuk. Biz çıktık.
Geç uyandık. Çok geç yattık. Çok geç uyandık.
Ee, beş buçuk falan da yattık. Şimdi bir şunu koyayım. Bir rimel süreceğim yolda giderken. Bakalım nasıl süreceğim. Rimel challenge. Çok hafif şöyle. Azmcum ani fren yapma sakın.
Şero'yu arkadan vuruyormuşmuş.
Evet, geri geldim. Şimdi e, dışarıya çıktık. Kahvaltı yapmadık. Bir şeyler yemeye gidiyoruz ama ne yiyeceğiz bilmiyoruz. on saattir <laughs> bunu konuşuyoruz. Hani nereye gidelim, ne yapalım, ne yiyelim, ne edelim. En sonunda e, Optimum'a gitmeye karar verdik.
Orada bir şeyler bakacağız artık. Ne yiyeceğimiz belli değil. Ne yapacağımız belli değil.
Kurt gibi açım ya.
Ben de acıkmıştım çok da birkaç biskolata yedim. O beni birazcık tuttu şu an. İyiyim yani. Dayanırım.
Çikolata mı?
Hmm, verdim sana, yemedim.
Yok, midem ağrır şimdi sabah sabah çikolata yemem.
Aa, hayret, ilk defa çikolatayı reddetti.
Yok sabah yemem. Normalde reddetmem de.
Neyse artık gidince görüşürüz.
Ben bir soyunayım döküleyim bence ya.
Evet. Happy Moons'a geldik. Yemek söyledik. Kahvaltı bitmiş.
Bayağı alçak burası cidden ya.
Evet, çok rahatsız bir koltuk var.
Ben de mi yastık koysam acaba?
Arkadan bak, oradan al ama. Bize gidiyoruz. Mazlum evini çok özlemiş. Öyle söyleyip duruyor.
Bayağı özledim ya. Çok yoruldum. Çok yorgunum.
Canım benim. Videoyu kapatıyoruz. Herkese iyi seneler. iki bin yirmi dört yılı bize şanslı geldi. Böyle hissediyoruz biz şu andan itibaren. Ve inşallah güzel bir sene olur. Herkes için, hepimiz için. Görüşürüz diyelim.
Görüşürüz, trafiğe daldım. Görüşmek üzere.